Okulun içine gireceğiz.
Oradan açılıyor galiba. İçeri sok bakayım elini. <laughs> Evet, hayaletli ev. Hayır, hayaletli ev bu.
Alperen üstün zekası yine. Bulmaca kulesi.
Oğlum kapı nasıl açılıyor? Evet.
Stren, stren, stren.
Stren, stren, stren.
Ne diyor, bir şeyler sallıyor.
Biz de kuzenlerle açmayı deniyoruz da yok açılmıyor.
Kanki sizin boyunuz yetmez. Alperen açamayacağız galiba.
Hasbinallah. Başımı boruya vuracağım şimdi bak.
Babamlar şey yapma. Bekle anne, sıkıntı yok.
Oğlum malla geliyor.
Malla geliyor.
Geliyor. <laughs> Efe Kara kim oğlum?
Oğlum.
Bu adam oyunu icat eden adam.
Gir Alperen, önden sen gir Alperen. <laughs> Alperen girsene.
Tanıtıyorumdan hatırlayabilirsiniz. Oğlum her şey bugün komik geliyor bana.
Değil mi? Değil mi bana da?
Kalmadın, elimi tutmadın.
Alperen ne yapıyor?
Aa.
Bunu böyle ittirirsek. Şuradan da
Lan. Çok zekisin. Oğlum sopa
Ya iki kere kilitledilerse?
Sakin ol. Salak ya.
Burayı halledersek sıkıntı yok.
Aynen. Burayı nasıl halletmiyorsun?
Alperen kusura bakma da kanka burayı nasıl halledeceğiz?
Aynen şurayı kır
Oğlum filan.
Asmını yapıyor. Alperen bence şu kabloları birleştirirsen kapı otomatik olarak açılır.
Ya hadi ya. Buraya giremezsek var ya sen erkek değilsin.
Boş yapma ya bence. Boş yapma yani. Hocam biz de birileriyiz yani.
Bağırır biraz daha var. Annem geldi.
Amca ben değil diyorum sana. Ben yalan söylüyorum sana.
Kamera şeyden bakalım kameraya.
Telefonu düşürdü.
Ya Alperen çok şey değişti kanka, orayı nasıl göreceksin?
Video alsana aptal.
Video alıyorum zaten gerizekalı çocuk.
Bana lazım ki bile gelemem. Kapı küçük kalçaya gidemem.
Oha.
Kolum acıdı.
Alperen aslında kolun da ince lan. <laughs> Nasıl girmiyor? <laughs> Alperen'in parmakları da uzun.
Ya abi harbi malsınız ya. Yemin ediyorum malsınız ya.
Pencereden gir.
Açık mı sanki, salak mısın?
Çok bak önemli yer burası haberin kal.
Aa, Alperen şuradan girsene.
Abi.
Bak şuradan şöyle hop diye gir bakayım. Burada değil bak. Şuradan.
Buraya ikinci cam yapmışlar oğlum.
Yani çok şaşırdım bu kadar şey bilmene.
Eşek korumalık yapıyor.
Ya lütfen koşma.
Eviniz kırılır. Ay,
Kanka bir şey soracağım Alperen. Çok özür dilerim soruyorum ama.
Biz kapıyı açınca nasıl geri kapatacağız?
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kanki şimdi bak şimdi. Bak bir şey, şimdi burayı kırayım da bak.
Burayı ne yapıyor senin?
Bir sus. Şimdi kanki burayı kırayım.
Relax, sakin ol.
Tamam mı? Bak burayı ittiriyoruz.
Evet.
Şimdi bura kalıyor değil mi? Şimdi bu kalınca
Kapıyı sökecek harbiden direkt. <laughs> Planları o.
Ay ben bak şurada bak güzel var orada çektim.
Yapacaklar ya.
Harbiden korkuyorum.
Burayı ittir.
Toplam değil mi sen?
Bak, burada, burada yer olduğu için Geri kapanabilecek.
Vallahi de. Aman aman. Çok zekisin.
Ama bu kapı kapanırsa içeri şeye, tamam mı? Böyle nakla
Komik değil yani. Kimse gülmüyor bunlara.
Şimdi bana şey.
Neler geldi?
Demir çubuk lazım.
Demir buçuk.
<laughs> Gel kanka biz keşfe çıkalım, demir çubuk keşfine.
Gel evladım. Sen seçildin Recep.
Bu da gatır eşeği.
Sen çok fazla şey
Islanmıyor mu? Çekiç yok mu?
Yok balyoz getiren.
<laughs> Koçbaşı koçbaşı.
Artık
Arkadaşlar aslında bunu söksen.
Çok zekisin Büşra.
Gerizekalı elim sıkıştı. Dur bir dur bir hareket ettirme bir dur.
Kamera var lan.
Hani oğlum?
Ne kamerası?
Bizim evde vardı o anahtar.
Sizin evde de her şey var.
Atla bakayım.
Vallahi var. Getir mi?
Git getir. Uçuyor. Demiri tut bakayım bir.
Gel gel buraya gel. Şuradan tut.
Tut. Çek kendine. Çek çek çek.
Çek.
<laughs> Oğlum düşüyor lan, direkt düşüyor. Uçuyor, ablan geldi.
Bırak bırak. Oğlum.
Oğlum direği kırdın lan, ne yaptın?
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya?
Lan Furkan.
Abi geldiler abi.
Salak mısın ya?
Kendimi zor tutuyorum ha.
Ya Furkan ne mal çocuksun ya.
Boka yattı.
<laughs> Zaten bak sırıtmadı yani.
Büşra ses gitti.
Oğlum <laughs> Eyvah. Siz kimin neyse oluyorsunuz?
Bekir'in torunuyuz biz.
Bekir dayı. Bekir kim lan?
Gel. Gel.
Gel. <laughs> Götürecek adam. <laughs> Tanımadı birini. Dağ başında duman varmış.
Sesim de çıkmıyor, şuna bak. Ağlayacağım.
Başlatma ama.
Ya git lan.
Yok gitmeyeceğim.
Şuradan. Git lan şuradan.
Lan oğlum tele takılırsın lan.
Evet tele takılır.
Yapma oğlum.
Bak kovalayacağım seni. Bak, ya abine bir şey dedi.
Sen benim annemi tanıyor musun?
Sana gelmemiş.
Aşiretiz diye.
Enük.
Bize oturuyordu.
Şok diye oturuyor oğlum bu her bulduğu yere. Oğlum yeter PUBG PUBG git şuradan ya.
Ne diyorsun ha?
Ya sen kaç yaşındasın kardeşim? Al kendini git buradan.
Oğlum lan götüme bak.
Furkan niye sıcak olduğunu anladın mı?
Allah. Çok isabetli attın.
<laughs> O sopa aldı.
Oha boklu çomak geliyor.
Oğlum bak.
Furkan bir daha. Furkan! Ya Furkan! Ya abi pisleşmeyin ya.
Ya ama.
Tanırlar mı bunu?
Sandı Furkan ya.
Geç.
Benim canım çekirge.
Aa Furkan sinirler oğlum küçük kaçıyor.
Yok lan suda yüzer lan gel gel. Yok. Lan oğlum gelsene.
Gel abi konuşalım.
Yok. Lan gel kurbağaya bak çok gel gel. Ben elimi alacağım.
Furkan sen ne dedin de korkuttun lan bu bebekleri.
Gel lan adamı sen gel lan. At lan adamı sen at lan. At lan.
Oğlum seni şiş kebap yaparız lan.
Lan oğlum gel lan. Yok.
Atlarım uçağa gelirim, seni orada bulurum bak. Çok
Oğlum gelsene.
Bir de
Nerede la kurbağa? Aha. Oğlum bu arada bir şey değil mi? Furkan da korkuyor bu arada.
İzle.
Ay! Yapma gerizekalı telefon düşüyordu.
Öl ya.
İzle. Nerede?
İçine girdim ama atım içine girdim.
At bakayım.
Oğlum atma atma.
Tamam.
Sabahın elinde sinir olsa konuşuruz. Öyle diye hep elinde sinir var.
Ne geziyor elleri sil olmasın.
Ben de koyayım ya. Oğlum kurbağa üstüne atlasa ne yapar?
Alperen şuradaki kapıdan çık.
Tamam çık ya.
O Alperen sarışın arkadaşlarıma atacaktım Spider-Man diye.
Ece?
Şu telefonu alsana. Boş ver bırak. Yok.
Furkan sattı lan bizi hemen.
Musa ben gidiyorum ya. Dükkan bak dur. Bir daha 50 kilo.
Alperen sarışın kızları unut. Oğlum Pınarlarmış lan. Lan Pınarlarmış anlayamadık.
Yusuf Bey çıkış yapıyor.
O 1 milyon dolarına bakacak koyun akşam.
Şeyiz birazcık. Tehlikeli. Sesinden tanıdım ben bu
Ya Alperen. Ha. Ya kanki.
Tamam direği bir tut.
Direkt var ya.
Pınar direği bir tut.
Niye ya?
Tut bir tut.
Ya tut oğlum.
Gel tut.
Şuraya git. Şurada. Şuraya şuraya.
Ya öf.
Ya ne?
Direği tut.
Ne he?
Çek tut kendine çek. Çek. Çek.
Kanka düşüyor.
Ya hocam bunun neresi komik ya?
Alır mısınız?
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.